Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı dün bir basın açıklaması yaptı. Açıklamanın konusu geçtiğimiz hafta Muğla Milletvekili aday adayları arasında yapılan temayül yoklamasıydı. Açıklamayı Marmaris'ten aday adayı olan ancak temayül yoklamasında milletvekili adaylık şansını kaybeden Suat Esin ve Müjgan Gürgan yaptı. Partinin ilçe teşkilatıyla sorunları olduğu bilinen ve Marmaris'ten aday adaylığını koyan bir diğer isim olan Yamaç Kaya'nın ise toplantıya katılmamış olması gözlerden kaçmadı. İlk olarak açıklamayı Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Başkanı Mehmet Oktay yaptı.
Oylama yapısı sonucu çıkan sonuçlar gereği 7 Haziran itibariyle Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidarı temsil edecek arkadaşlarımız belirlendi. Ben Marmaris'ten katılan bu yarışmaya her iki aday adayı arkadaşlarımıza da tekrar teşekkür ediyorum bu medeni cesaretleri için.
Oktay'ın ardından sözü Müjgan Gürgan aldı. Gürgan, güzel bir süreç yaşadık, çok koşturduk, partililerimizle kucaklaştık dedi.
Benim bu ön seçim sürecindeki en büyük kazancım bütün Muğla bölgesindeki partili arkadaşlarımla, kardeşlerimle kucaklaşmak oldu. Bunun da ötesinde partimizin iktidara çok hazır olduğunu gördüm ve bu bana büyük bir mutluluk verdi. Benim öncesinde böyle bir amacım yoktu. Yani milletvekilliği için yıllar öncesinden konmuş bir hedefim yoktu. Ben son zamanlardaki kadın sorunuyla ilgili rahatsızlıklarımdan dolayı kadına uygulanan şiddet, gençlere uygulanan, çocuklara uygulanan şiddetle ilgili çok rahatsız oldum ve bu nedenle kadının sesi olmak için ben amacıma ulaştım. Bu bir yarışma değildi. Bu bir sıralama idi ve bu sıralamada kaybeden ya da kazanan olduğunu düşünmüyorum. Ama bu sıralamanın ilk 1, 2, 3, 4, 5'inde yer alan kardeşlerimi canı yürekten kutluyorum.
25. dönem CHP Muğla Milletvekili olma şansını kaybeden Suat Esin ise 28 aday adayı arkadaş aylardır sahalardaydık. Kendimizi anlatmak için uğraştık dedi.
İlk 5 arkadaşımız tespit edildi ve şu anda başka bir süreç başladı. Nedir bu süreç? Önümüzde 70 günlük bir süre var. Bu süre içerisinde en üst seviyede çalışarak partimizi iktidara getirmek. Bunun için her şey şu anda mevcut. İktidar Partisi'nin yapmış olduğu olumsuzluklar, her geçen gün biraz daha batağa saplanışı, artı Cumhuriyet Halk Partisi'nde partimizde 55 yerde ön seçim birçok yerde tamamlandı, yapılmış olması partiye bir hareketlilik getirdi. Seçimden zaferle çıkmamak için hiçbir neden yok sevgili arkadaşlar. Umarım 8 Haziran sabahı iktidar partisi olarak uyanacağız. Bu bizim için çok önemli. Yoksa Türkiye'nin gidişi gerçekten çok kötü, uçurum dibine gelmiş durumdayız ve iktidara gelmekle kalmayacağız. İktidara gelmekle kalmayacağız. Bu duruma getirenlerden hesap soracağız.